Ay canım çok şeker istedi. Biraz gideyim de şekerciden şeker alayım. Şekerci nasılsın?
İyiyim.
Nasıl gidiyor işler? Güzel mi? Nelerin var bana göster bakalım.
Bir sürü şekerlerim var.
Peki bana satar mısın bunlardan?
Birazını yaparım.
Birazını. Hepsini alamaz mıyım?
E çünkü bir başka birileri de az.
Herkese mi kalsın? O zaman ben şuradan sepeti alayım. En istediğim şey ne biliyor musun? Metre olan metre sakız istiyorum. Alabilir miyim? Tamam, hangi rengini alayım sence?
Mavi.
Maviyi mi alayım? Tamam. Ben kendim mavi bir tane metre sakız alıyorum. Sonra, aa bu ne böyle, cadı dili mi bu? İnanmıyorum. Bundan alabilir miyim peki?
Bak bir
Alabilir miyim ondan? Ne sattığınızı siz de mi bilmiyorsunuz acaba Şekerci Bey? <laughs> Bir dakika, bir şey diyeceğim. Bu da bir cadı parmağı. Ben cadı diliyle parmağını alıyorum. Hayır hayır, onları ben alıyorum.
bir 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 verir mi?
Hayır, ben aldım bunu, satın aldım.
Bir şey bir şey ver. Bir şeye bak.
Hayır, ben satın aldım, veremem. Bunlar benim.
Ben de bir şeye bakıyorum.
Ama bunlar benim, ben aldım bunları artık.
Hmm.
Burada başka da var, bunlardan bakın.
Aa, vampir dişi var bunda.
E var tabii. İçinde vampir dişi de var. O yüzden aldım ben onu. Hmm, şunlardan alabilir miyim peki? Toy Box'un o şeyleri, bu e, çikolatalarından alabilir miyim? Tamam, bir tane kırmızısını alıyorum bunun da. Doldurdum sepeti ya, çok fazla oldu. O zaman bir tane de Ozmo alacağım. Kaç lira? Param yeterse alabilirim.
Bir.
Bir lira mı? Tamam, ben bunu alıyorum. Ozmo'yu alıyorum. Sonra, aa, sürpriz yumurta çok severim. Acaba hangi rengini alsam? Düşünüyorum, düşünüyorum. Hangi rengini alayım?
Bunu.
Onu mu alayım? Tamam. Bu böyle.
Hayır, onu değil, onu değil.
Neden?
Onu hiç almayın.
Hayır, ben bunu beğendim.
Onu almayın, onu almayın, onu almayın, onu almayın.
Bunun rengini çok beğendim. Neden?
Onu almayın.
Ben hatta bunu da alacağım.
Hayır, onu da almayın.
Ben alacağım. Hem de şimdi açacağım, yiyeceğim burada.
Almayın. Almayın.
Burada açıp yiyeceğim.
Or orada, burada kirlenir.
Neresi? Buralar mı kirlenir?
Burası.
Yok yok, dökmem, merak etmeyin şekerci amca. Merak etmeyin. Ben şimdi hemen bunu güzelce yiyeceğim. Açayım bakalım çikolatamı. Ay, içinden ne çıkacak acaba? Sürpriz çıkacak. Çok merak ediyorum ne çıkacağını. Bu ne ya? Aa, e bu gerçek yumurta. Bu ne şimdi?
Ben size şaka yapmıştım.
İnanmıyorum. Ben de buna ne kadar sevindim çikolata yiyeceğim diye.
Asıl bunlar gerçek.
E peki bu da mı değil? Bir dakika, şunu da açayım.
Ben de gitmişim gerçek olmayanları mı bulmuşum? Hii, bu da gerçek yumurtaymış. Çikolata değilmiş bu. Siz beni çok fena kandırdınız ama. Ama şekerci amca beni kandırdın. Bunlar da, bunlar da dursun, ben de sabah kahvaltıya omlet yaparım onlarla. Tamam, onları da alıyorum. Onları da alıyorum. Bir de şuradan pembeyi de, pembeyi de alıyorum. Peki bunu açabilir miyim?
He, hayır, onu evde açın.
Şimdi açayım. Neden?
Olur.
Dur açacağım, merak ettim. Bunun içinden de yoksa şey mi çıkacak? Acaba yumurta mı çıkacak? Aa yok. Bunun içinden çikolata çıktı. İşte bu gerçek. Tamam, bunların parasını verebilirim gerçeğin.
Bunlar gerçek.
Bunların hepsi gerçek mi yani? Sadece buradaki şu iki tanesi gerçek değilmiş. Tam da ben de onları mı aldım? Sen gelen çocuklara böyle şaka mı yapıyorsun? Vay çok güzel. Kaç lira tuttu peki benim alışverişim? Bunların hepsini aldım.
Bir.
Bir mi? Ama ben bir liralık bir sürü şey aldım.
Ama ben bütün her şeyi bir liraya satıyorum.
E tamam, o zaman burada kaç parça var hesaplayalım. Bir, iki, üç, dört, beş, altı parça var. Ben sana altı lira borçluyum. Tamam, buradan alabilirsiniz. Üzerini verebilirsiniz bana. on lira verdim. Üstü dört liradır. dört lirayı alayım. Alayım bakayım dört lirayı. Hmm, tamam, dört liramı aldım. Evet, ben artık alışverişimi yaptım, gidiyorum. Teşekkürler şekerci amca.
Bye bye.